Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir. Bugünkü videomda barfiks çubuğuyla salıncak yaptık. Nasıl mı? Önce bir tahta bulduk. Onu iyi civaladık. Neyse bunu daha sonra telaffuz ederim. Dört köşesinden delikler açtık ve görmüş olduğunuz iplerle bağladık. Bu nasıl bağlandı size daha sonra gösteririm. Hatta belki başka videoda gösteririm. Şimdi sallanacağım. Evet. Gıcır gıcır sesler geliyor. Umarım barfiks çubuğundan değildir. Biz bunu denerken bayağı korktuk. Denemeliydik çünkü güvenlikten dolayı. Evet. Oh. Arkadaşlar bir teknik sorun yaşandı, o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Buraları kesecektik. Yani kestik. Evet arkadaşlar, şimdi böyle kardeşimle beraber sallanacağız. İlk başta kardeşim tek sallanacak. Sonra ben tek sallanacağım. Sonra beraber deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Ece'yi buraya aldım. Gördüğünüz gibi sallanıyoruz.
Arkadaşlar ben şuradayım gibi düşün. Ama ben şuradayım. Ne? Arkadaşlar bugün birazcık mutluyum. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Hı? Yorumlara yazın. Sizi bekliyorum. Ne dedim?
Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi günün esprisiydi. Bazı videolarda günün esprisi olacak.
Arkadaşlar ben sohbet etmeye devam.
Bazılarında espriler kötü espri olacak. Yani mesela bir espri yaparken aslında kötü espri yapmış olacağız.
Evet.
Bu da bir espri olacak. Böyle bir karmaşaya girecek.
Arkadaşlar ben sohbet
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik maalesef. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.